Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adana Altın Koza Film Festivali bu hafta başında başladı. Sizin de ilk uzun metraj kurmaca filminiz Ölü Mevsim. Bugün premierini yaptı. Çok taze bir gösterim aslında ve bunun ardından çok kısa bir sürede sormak belki çok doğru olmayabilir ama biz genellikle festivalde bütün yönetmenlere ve oyunculara şu soruyu soruyoruz. Bu süreçte yaşadığınız deneyimler nedir? Seyirciyle kurduğunuz iletişim nasıldı? Aldığınız bugünkü soru cevap etkileşimlerinde düşündüğümüzde e, beklentilerinizi karşılayan ya da karşılamayan ne gibi durumlar vardı diye kısaca bir özetle başlayabiliriz.
Kimden başlayalım?
Sizden başlayabiliriz.
Yani e, benim gördüğüm çıkan bir seyirci olmadı. O <laughs> mutlu etti.
<laughs> Evet.
Çünkü biraz hani uzun bir filmimiz var ve bugünün şartlarında öyle herkes, insanlar çok e, uzun film izlemeye meyilli değil artık. O yüzden de o mutlu etti beni. Öncelikle o dikkatimi çekmişti. E, soru cevap da güzel geçti. Yani e, genelde reaksiyonlar güzeldi.
Evet, yani bir...
Çok fazla bir soru olmadı zaten. Genelde fikirlerini bir beyan ettiler.
Tabii evet. Beyan ettiler.
Ee, güzeldi bence. E, yani ben memnunum açıkçası.
Ben de öyle. Ben, ben de filmi sinemada izlemedim aslında.
Hoşuma gitti.
Yani biraz dışarıda durmayı tercih ettim. Ee, çıkan olmadığını şu an öğreniyorum. <laughs> İyi
Yani bilmiyorum, benim
Çıkan olmadı.
bir şey bu da.
gördüğüm, yani ben belki vardır da yani çok fazla değil en azından.
Evet. Belki vardır. Ee, mücbir bir sebepten.
Salon doluydu bittiğinde <laughs> yani.
İyi bari.
Evet, evet, evet öyleydi.
Ee, sonunda soru cevapta da e, güzel sorular da geldi. Fikirler de beyan edildi. Bizim için verimli bir ilk gösterimdi diyebilirim açıkçası.
Evet.
Neden Altın Koza'yla başladınız? Böyle bir sebep var mı? Yoksa denk geliş mi?
Bir yerle kıyaslamam mı gerekiyor yoksa aldım.
Yok, hayır. Yani sadece hani Adana Altın Koza'nın özel bir yeri var mı sizde? Böyle genel bir soru.
Şimdi benim daha önce iki kısa filmim de Adana'da yarışmıştı aslında. O eğer ona gidilecekse. E, Funda da aşinadır bu şehre. Ödül aldı daha önce.
Sizin zaten en iyi kadın oyuncu ödülünüz var
Aynen.
Var.
Aden'le, değil mi?
Aynen öyle. E, ama o sebepten değil aslında. Biraz e, oraya doğru gitti. Film oraya doğru gitti. E, uluslararası festivalleri de hala en azından ulusal bir premier yapıp bir e, filmi bir görelim istedik. Çünkü iki yıl geçti, oyuncularım, ekip filmi görmedi. E, en azından bir ulusal bir premier yapıp sonra uluslararası e, kısmına daha sonra bakarız noktasına geldi. O yüzden e, Adana ile açılışı yaptık diyebiliriz.
Anladım.
Harika. Ee, benim de sorum yönetmenimize olacak.
Kabaca. Buyurun.
Normalde belgesel ve kurmaca ağırlıklı ilerliyorsunuz ve fark ettiğim kadarıyla bir önceki filminiz, yanlış hatırlamıyorsam Sıcak Yatak bir belgesel türünde.
Evet.
Hemen ardından da Ölü Mevsim geliyor.
Ölmez.
Hani bu bence gerçekten <coughs> güzel bir yolculuk. Ben şunu merak ediyorum. Hani siz ikili bir yönetmen olduğunuz için hem belgesel hem de kurmaca olarak ilerliyorsunuz. Belgesel ve kurmaca arasında nasıl bir ortak dil yakalamaktan hoşlanıyorsunuz? Ya da öne çıkan önemli farklar ya da böyle benzerlikler var mı paylaşmak istediğiniz?
Şöyle aslında kısalar da var öncesinde ama belgeselci diye tanımlamıyorum kendimi. Çünkü belgesel yapmayı Kendime uygun görmedim. Bir denemem oldu evet. Fena da olmadı film aslında.
Aa, bence çok güzeldi.
Güzel miydi? Ama şöyle bir şey beni rahatsız etti. O bir belgesel ama orada oyun verdiğimi fark ettim. Yani evet şimdi dön, şuraya doğru bak. Ya haliyle e, belgesel böyle olmamalı diye düşünüyordum ben. Ona oyun verdiğim kadrajı daha sıkıntılı bir şey. İnsan seçtik yani. O belgesel bir İstanbul'un Tarlabaşı Dolapdere hattında bir siyahi göçmenler üzerineydi. O yüzden hikayesi olan insanlar seçmek beni rahatsız etti. Yani tek tek hikaye dinledim. Onun hikayesi okey klişe geç. Yani bunu yapıyor olmak bir bana uygun gelmedi açıkçası. Yani o yüzden belgesel öyle bir belgesel kurmaca gibi değil. Yani belgesel yani taş, dağ, bayır, hayvan belgeselleri çekerim belki olursa bir gün denk gelirse. Ama onun dışında insana dair çok yani büyük konuşmuyorum ama öyle bir şey düşünmüyorum artık.
Yani denk,
Çünkü kurmaca yani içinde var ama öyle olacağına o zaman film yapayım dedim ben de açıkçası. Öyle filme geçtik.
e, tekrar devam edeyim. E, az önce de belirttiğim gibi hani çok yönlü bir sinema bakış açınız var.
Tamam.
Öncesi zaten tiyatroyla da ilgilenmişsiniz ve hani araştırmanın sonucunda şunu fark ettim. Tiyatro oyunları yazıyorsunuz. E, bu benim aslında biraz özel bir sorum olacak.
Evet.
Çok merak ediyorum.
Hı hı.
E, çok fazla disiplinler arası bir yaklaşım tiyatro ve sinema. Ama bazı noktalarda işte tiyatro oyunculuğu, tiyatro sanatı ve sinema sanatı sanki bazı noktalarda birbirinden biraz ayrıştırılmaya çalışıyormuş gibi. Bunun en önemli örneklerinden biri de mesela replik bize denmez ya da işte diyalog demiyoruz gibi ayrımlar var. Benim merak ettiğim husus şu. Eğer çok özel olmazsa sizin tiyatro ve sinema arasındaki paylaşmak istediğiniz farklar ve ortak alanlar hakkında görüşlerinizi belirtirseniz çok mutlu olurum.
Aslında o kadar da sert bir ayrım yok artık. Yani biraz güncelli düşünecek olursak çok önemli isimler var ülkemizde. İkisini de bir arada yürüten. Hem filmler yapan, diziler yapan, aynı zamanda tiyatroda da oyunlar yapan, iyi rejisiyle de, metinleriyle de yapan insanlarımız var. Haliyle çok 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 kopuk gelmiyor bana. Ki zaten lisansım da benim dramatik yazarlık olduğu için oyun yazmayı ayrı bir yere koyuyorum. Her sene bir oyunum olsun, kısa da olsa, uzun da olsa. Orada da kendimi geliştirmek istiyorum yani. Çok iyi bir yönetmen ve çok iyi bir oyun yazarı mı olmak istersin dersen hayatın ilerisinde bir gün, iyi bir oyun yazarı olmak isterim yani. Yaşlı birisi olduğum zaman biri, biri beni böyle ansın isterim. Ama hayat ne gösterir bilemeyiz.
Umarım da öyle olur.
Sağ ol.
Benim size bir sorum var. Ee, sizi çok uzun zamandır, yani ben çocuk falandım, oyunculuğun çok farklı alanlarında düzenli olarak, aktif olarak izliyoruz. Ve hani sadece bağımsız sinema değil, dizi, tiyatro vesaire birçok alanda e, yoğun bir tempoda çalışıyorsunuz diyeyim. Şunu merak ediyorum, tiyatro sahnesinde doğrudan bir geri dönüş alma olanağınız çok fazla ve bu çok büyük bir artı bir oyuncu için diye düşünüyorum. Ee, ama festival filmleri de sanırım bu anlamda birazcık benzer bir özellik taşıyor. Hani film gösteriminin hemen ardından bu gibi seyirciyle doğrudan bir etkileşim almakla Ya da işte onların tepkilerini ölçebiliyor olmakla, yine sahnede seyirciyle göz göze gelmek ve sonrasında seyirciden doğrudan bir tepki almak arasında nasıl bir benzerlik kurarsınız ya da ne, ne düşünürsünüz bu durumla ilgili?
Hı hı. Ya ikisi hem benzer bir hali var e, dediğin gibi ama e, bir taraftan da farklılığı da var. Çünkü e, yani filmi kapattıktan, yani oyuncu için konu kapandıktan çok uzun bir süre sonra e, seyirciyle e, buluşuyor. Bir de yani arada tabii ya sinema bana yönetmenin asıl hani e, olayı gibi geliyor. E, tiyatroda ya evet o an gördüğünüz gibi bir de e, tekrar unsuru çok şeyi değiştiriyor.
Çok biricik bir şey bir de. Yani tek bir temsil tek bir defa gösterilebiliyor.
Evet, evet. E, yani her oyun işte yeniden e, aynı şeyi o anda tekrar oluyormuş gibi yapma e, çabası, bu daha, gerçi oyunculuk için daha çok geçerli ama e, oradaki o tekrar ve her seyircinin her şehirde ya turnelerde e, reaksiyonların farklı yerde gelmesi ya da be, belli yerlerde hep e, o reaksiyonun gelmesi gibi e, şeyleri daha birebir o an yaşadığınız şeyler ama sinemada biraz daha hani e, seyirciyle oyuncu arasında bence işte o yönetmenin e, dünyası biraz daha fazla duruyor.
Hı hı.
Bir de uzun zaman geçiyor. Bir de yani çektiğiniz şey de değişebiliyor yani kurguda.
Siz de yabancılaşıyorsunuz biraz.
Yani bizim filmde de senaryoyla hani son çıkan e, film arasında e, farklar olabiliyor, olmayabiliyor ama bir zaman geçiyor e, seyirciyle buluşana kadar.
Güzel bizim film tabii. Farklılıklar var.
E, o yüzden ben de seyircisi oluyorum yani orada öyle de bir fark oluyor. E, o yüzden e, bana biraz daha farklı geliyor ikisi.
Ölü Mevsim tanıdık ülkemizden, bizim insanlarımızın ve bizim hikayemizin anlatıldığı bir film aslında. Ve bu noktada ben filmin çıkış noktasını ve gelişim sürecini gerçekten çok fazla merak ettim. Öte yandan da şöyle bir şey de kendini çok fazla hissettiriyor. Aslında ülkemizin ve dünyanın büyük bir problemini de ele alıyorsunuz. Göçmenlik ya da sığınmacılık. Bu ikisi arasındaki farklılık bile mesela bunu tartışmak bile çok büyük bir olgu günümüzde. Bu durumların varlığı yoğun bir şekilde hissediliyor. Hani siz bunu hangi noktalarda dahil etmek istediniz? Hani ben bunu biraz merak ediyorum.
Yani ben e, üniversitede çalıştığım tezim göç üzerineydi zaten. Biraz o konuda garip önyargılar var. Biraz da hani mesela filmde de ilgi çekme noktası şu an hani ülkemizin içinde bulunduğu durum, yani bu coğrafyanın daha doğrusu içinde bulunduğu durum haliyle filmde böyle bir e, karakter oluşunca belki o anlamda ilgi de çekici olabiliyor. Diğer alışkın olduğumuz göçmenlerden daha farklı olarak. E, hikaye gelecek olursak da yani göçle ilgili o kısmıyla ilgili söyleyeceğim şey bu. Sadece şu an biraz odağımız o yönde aslında bölgece yani hani öyle söyleyeyim. Ee, O yüzden o ilgi çekmiş olabilir. Ama hikayeye de gelecek olursak ilk soruya da, yani evet, bize ait bir hikaye nihayetinde. Bize her an, her evde, her sosyoekonomik farklı boyutlarıyla, farklı e, şekilde karşımıza çıkabilecek toplumsal baskı, yani günün her anı yaşadığımız, hemen herkesin farklı şekillerde yaşadığı bir şey. Biz de filmimizde bu şekilde karakterimizin başına gelen ve e, toplumun ona dayatmaya çalıştığı aile yapısı, karakterine dair e, artık onun da psikolojisini bozacak, e, onu bütün o doğuştan gelen alışkanlıklarını bile değiştirmeye noktasına itecek bir noktaya gelebiliyor baktığımız zaman. Huyunu etkileyebiliyor yani. Huy dediğimiz şey aslında en başta beraber eşlik edebilir ama onu bile değiştirebilir bir hale gelebiliyor. Biraz oralara değindik. Öyle bir film oluştu.
Elinize sağlık.
Sağ ol.
Benim bu arada uzun zamandır izlediğim en duru oyunculuk performanslarından biriydi. Ekip genel anlamda çok başarılıydı. Tabii ki hani bunda senaryonun payı çok büyük. İşte hem çok doğal hem çok güçlü bir metni var. Ama genel olarak ben sizin çalışma stilinizi merak ediyorum. Set öncesinde, set esnasında ya da sonrasında nasıl bir yol izlediniz, neler deneyimlediniz ve Nimet karakterinin bu hikayedeki konumu sizce nedir?
Hikayedeki konumu ile ilgili bir şeyim yok. Yani konumu e, abla <laughs> yani gibi bir konum ama e, yani bahsettiğiniz e, doğallık e, yani çok mutlu etti beni. E, çok arzuladığımız yer orasıydı. O e, başarabilmişsek çok e, seviniyorum ona. E, ama bunun diyalogların kuvvetinden de kaynaklanıyor. E, bence metnin diyalogları gerçekten çok kuvvetli ve zaten aslında onları e, tercihleri doğru yaparak söylediğinizde e, çok güzel akıyor zaten.
Evet.
O doğallığı biraz da o da yarattığını düşünüyorum. E, ben de yani ben senaryoya çalışıyorum. Yani e, ne istiyor, karakterin derdi ne, e, duygusu ne ve öncesinde de masa başı çalışması çok yaptık. E, o da beni çok rahatlatan bir şey açıkçası. Bol prova e, bence bulunmaz bir şey yani. E, o yüzden de e, memnunuz yani çıkan e, şeyden de, değil mi?
Evet evet. Biz de zaten oyuncularımız zaten o anlamda çok özveriliydi. Yani Funda her provamızda vardı zaten. Ee, sağ olsun. Bir de sadece hani sahnesine değil, filmin geneline dair de çok tartıştık biz.
Evet.
Çok zaten tartışmaya müsait. Yani bizim için de her kanalda bir tartışma çıkıyordu. Aklımıza haftalar sonra bir şey geliyordu. Ya bu acaba böyle olur mu? Onu bir daha oturuyorduk, tartışıyorduk. Hayır hayır öyle deyip geçiştirmiyorduk hiçbir zaman. Oyuncularımız sağ olsun Ee, o konuda çok hani zaten e, tabii ki senaryo şimdi şey yapıyorlar ama hani senaryodaki diyaloglar diyorlar ama oradaki diyalog akışı evet belli bir yere kadar bir şeye işaret ediyor yani ne hakkında konuşacaklarına dair ama çokça sahnemiz provalardaki doğaçlamalarını senaryoya eklememizle de gelişti aslında. Yani çünkü çok akıştaydık biz. Ee, biraz hani o anlamda bazı şeyler öyle gelişti.
Bazı şeyler evet, o sahnede de gelişen şeyler oldu.
Orada gelişen şeyler oldu. Onları sonra senaryoya ekledik yani. Bunu fixleyelim, tutalım. Hatta ekledik, yazdık. Senaryonun içindeymiş gibi. Ya unuttuk bunu yazdık mı, provada mı çıkarmıştık gibi. Aslında biraz tiyatrodaki alışkanlık da olabiliyor bu. Yani sonuçta e, prova, bol prova. Kimisi bazen hiç prova almıyor. Kimisi bol prova alıyor. Kimi, herkesin farklı bir şey var. Benim o anlamda hani oyuncuların e, ne derler? Oyuncuların varlığı olmadan tek başına olabilecek bir şey mümkün değildi yani o açıdan. Bütün o doğallık aslında. Çünkü şöyleydi sette aslında. Çok böyle bir sete bir gelmiş olsanız hani kim yönetmen fark edemeyeceğiniz bir şey. Çünkü hani çalışmışız zaten. Herkes bu sahneyi biliyor. Kimseye yönetmencilik oynamaya gerek yok. Var mı kafamızda bir soru? Yok, tamam hadi çekiyoruz. Hani açıya bakıyoruz, kadraj değiştiriyoruz. Çünkü çokça prova almışız. Oyuncular çok hakimdi. O yüzden öyle bir rahatlığımız vardı.
Ya kavranabilecek kuvvette bir senaryo olunca ve onu kavrayabilecek kuvvette oyuncular olunca herhalde o akış e,
Mutlaka.
Rahat oluyor.
kendiliğinden oluyor biraz galiba.
Bence de.
Doğaçlamaları biz biraz hissettik ama çok da emin değilim. <laughs>
<laughs> Birkaç yerde var.
Aslında doğaçlama o set, setin içinde birkaç yerde var ama asıl doğaçlamaları biz provada almıştık zaten.
Sahnede de var birkaç yerde.
Sonrasında
Sonra sen onu
Evet, evet.
eklenmiş. Aha.
fixledik onları, hadi senaryonun içine yerleşti. Ee, yani tabii çok, yani biz de, ya ben de kişisel olarak keşfettim birçok şeyi o anlamda. Ee, Funda'nın dediği gibi yani oyuncu, yani güvendiğim bir oyuncu ekibi olunca zaten hani Nimet'i o kadar iyi anlamıştık ki Funda, Nimet'le ilgili bir şey fikir söylediği zaman zaten hemen bir tartışıp düşünüp aa okey, yani bize çok iyi hissettirdi o anlamda da diğer, diğer oyuncu arkadaşlarımız da dahil. Ee, böyle bir rahat bir özgüvenim oluştu. Baktığın zaman ilk uzun metraj, e, bu kadar tecrübeli oyuncu kadrosu hani nasıl olduğu sorusunda da aslında böyle akışta e, oyuncular sağ olsun hani iyi bir noktaya geldik diye düşünüyorum.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Oyuncular adına ben sana nasıl teşekkür ederim.
Sağ ol. <laughs> Hepinize teşekkür ediyorum.
<laughs>
Yine ben filmle alakalı bir şey sormak istiyorum. Ölü Mevsim'de ilgimi çeken temalardan biri de şu oldu aslında. Birilerinin evi, ailesi olması onların yersiz yursuz olmayacağı anlamına gelmiyor. Ama hani bizim gibi toplumlarda aile çok çok önemli şeyler olduğu için maalesef sanırım bazı noktalarda bu atlanabiliyormuş gibi geliyor. Bu aidiyet krizi mesela benim ilk gözlemlediğim noktalardan biri olmuştu.
Hmm.
Aile olmak için illa taştan dört duvara mı ihtiyaç vardır? Ya da gerçekten çocuksuz, annesiz, babasız evler aile değil midir? Olmazsa olmaz e, dinamikler midir bunlar aile kavramı için?
Yani o kadar e, çok konuşulacak ve tartışılacak bir konu ki aslında.
Evet.
Yani şurada neyi ne kadar e, konuşabiliriz emin değilim ama yani totalinde aile kavramının zaten bir e, masaya yatırılması gerektiğini düşünüyorum, evet. E, yani yani işte çok e, bambaşka açılardan bakabileceğiniz bir yer. Kendinizi güvende hissettiğiniz ve e, huzurlu hissettiğiniz ve e, varoluşunuzun kabul gördüğü bir e, yerde, e, orası neresiyse o, o da aile olabilir. E, yani biraz da aslında bu aile kavramının e, sonradan e, tanımlanan bir şey olmasıyla alakalı. Aslında insanın arzusu e, yaslanabileceği, hayatta e, kendini güvende hissedebileceği ve birlikte ilerleyebileceği, güven içinde birlikte ilerleyebileceği ve yalnızlık hissinin dolayısıyla e, yalnızlık hissinin ortadan kaldırabileceği bir ortam arayışı aslında insanın e, bence çelişkisi de aynı zamanda. E, ve yani o yüzden de e, bu ihtiyaç belki biraz kullanılarak aile kavramı belli bir e, tanımın içine sıkıştırılmış durumda. O tanımda işte belli ahlaki değerler de onun içinde, e, ne bileyim bütün nesil çatışmaları da onun içinde, yani e, çok e, aşırı dallı budaklı ve e, çetrefil bir konu yani. E, onu ayrıca uzun uzun <laughs> konuşabiliriz belki.
Bir sonraki röportaja bırakalım o zaman.
<laughs> O tek bir konu olabilir yani. <laughs>
Böyle. Ben de mi aynı soruya cevap vereyim?
Nasıl isterseniz.
Yok da, yani tamam, ben katılıyorum Funda'ya.
Tamam.
Burada bu konuda. Biz de zaten filmimizde bu meseleye bir çomak soktuk bir yerinden öyle bir.
Yani hem böyle derin bir aile e, meselesi artı çok büyük bir iletişimsizlik var bütün senaryo boyunca ve
Evet.
Evet.
bana kalırsa senaryonun en temel problemi bu iletişimsizlikti. Yani sadece Nimet ve Halil arasındaki de değil. Hani kız kardeşler arasında da çok ciddi bir iletişimsizlik var. Belli ki anne ve çocuklar arasında da öyleymiş, doktorla hasta arasında. Hani bütün filme yayılan böyle bir durum var. E, bence dediğim gibi hani temel meselelerinden biri de buymuş gibi hissettim ben. Büyük ihtimalle de böyle bir yol çizmek istediniz diye tahmin ediyorum.
Evet, zaten hani zaten o görünür olan bir şey bence de. İletişimsizlik var ama burada da tabii ki yine o aile meselesi ya da toplumun e, o duruma bakış açısının karakterlerde yarattığı bir durum olarak karşımıza çıkıyor gibi geliyor o iletişimsizlikte.
İlgimi çeken diğer önemli konulardan biri de hani, e, toplumsal cinsiyetle alakalı olacak. Mesela Nimet karakterimiz kısır bir kadın, yani halk dilinde böyle geçiyor.
Hı hı.
Ancak film bunu o kadar bilimsel ele alıyor ki bu asla bir ayıp ya da kadınlık suçu değil.
Hı hı.
Mesela bu hassas dengeyi nasıl tasarladınız? Bu da çok önemli ve çok özür dileyerek söylüyorum ama bakış açısı olarak hani bir kadın yönetmen değilsiniz. Bu bizim için gerçekten çok önemliydi.
Hı. Kadın olmamam mı?
Böyle senaryoların
Tamam. Anladım.
Destekleyici bir şekilde.
<laughs> bu şekilde ele alınması.
Okey.
Ya şöyle özetleyeyim ben İrem'e ek olarak. E, filmin gerçekten kadın bakış açısı çok yerindeydi. Herhangi bir falsosu hani amiyane tabirle yoktu. Bu benim çok hoşuma gitti.
Politik doğruculuk konusunda
Politik
Zaten
yırttık mı?
doğruculuk
Ne?
hayır.
konusundan ziyade.
Yani böyle elimizde şey cetvelle izledik herhalde. Erkek bir yönetmen, bir kadın meselesi var. Dur bakalım bir hata yapacak.
<laughs> Şöyle, hiç öyle değil. Ee, ama şunu söylemek istiyorum. Hani filmde bir hoca figürü var örneğin ve onun bile e, bu olayı ele alma şekli çok e, bireysel yaşanmışlıklardan ileri geliyor. Kendisi de aynı şekilde karısını kaybetmiş çocuğu doğ- doğarken e, ve benzer bir şekilde öncelikle şunu soruyor.
Hı hı.
Hani doktora gittin mi? Ya da işte beş altı ayrı e, tedavi denedin mi şeklinde bir bakış açısı var. Bu benim hakikaten hoşuma giden bir şeydi. O stereotiplerin biraz dışına çıkmış olması diye özetleyeyim.
Hı.
Güzel.
Evet.
Bunu duymak güzel.
Ha, evet.
<laughs>
Ya diğer aslında yan karakterlerimiz de o anlamda, yani göçmen olsun, e, hoca olsun, diğer komşular olsun. Yani e, çok hani akla ilk gelen tip de değillerdi bence. O yüzden de belki e, şey e, ana karakterlerimizi iyi beslemiş olabilirler o anlamda.
Hı hı.
Yani Nimet'in komşuları mesela, e, onların o patavatsızlığı falan çok bana gerçek geliyor o anlamda. Ki zaten şu e, şey meselesine dönecek olursak, kadın bir ortak senaristim var. E, onunla yazdık, Seren Orcan'la. E, yani bir e, ekibin, kreatif ekibinin büyük bir kısmı görüntü yönetmenim, sanat yönetmenim, production designer'ım gibi bir çok kalem e, kadın. E, dediğim gibi biz senaryo bu, bunu çekiyoruz demedik. Masa başı zaten e, ekibin çoğu kadın olunca sağlaması hepsi yapıldı. Yani hani haliyle benim işim çok rahatladı gerçekten yani oyuncularla birlikte o yüzden. Ee, ve şey yani bir yerden de çok geçmiş bir yerden de aslında e, yaşanmış da bir hikaye sonuçta. Bir akrabamın üç kız kardeşi akraba evliliğinden dolayı e, hani halk dilinde tabii üç, üçü de kısır ve hani haliyle onlardan da bazı gözlemler, fikir alışverişleri gibi bir durum olduğunu da söyleyebilirim.
Ben çok da vaktinizi almadan e, klasik şey soracağım. Bir favori yönetmenleriniz, birkaç tane isim alsak.
Ay çok zor soru ya bu. Gerçekten bir de değişiyor yani.
Daha zorları da gelecek. Güncel.
Yani ben yokum galiba. Güncel, güncel hiç şu aralar
Yok yok hayır.
Bugün herhangi
takip edemedim zaten hiçbir
Şey anlamında
bir...
şeyi.
şu an en son e, update'lenen hali sizdeki.
Yani uzun zaman updatelenemedim biliyor musun?
Değişiyor dediğiniz için dedim. <laughs>
Bebekle beraber <laughs> çok updateleyemedim. <laughs> Ee, ben atlayayım bu soruyu. Yani gerçekten
Tamam. Size sormuş olayım.
Yani çok var tabii ama şu, şu an aklıma Abbas Kiarostami geldi.
yani
İranlı yönetmen. Rahmetli oldu kendisi ama e, her zaman şey düşünürüm yani.
Hı hı.
Bir senaryo yazdığım zaman Abbas Kiarostami nasıl çekerdi acaba diye düşünürüm.
Güzel cevap.
Öyle bir isim vereceksek bir kişi onu verebilirim.
<laughs> Daha kolay bir şey sorayım. Son zamanlarda izleyip çok beğendiğiniz bir film ve bir tiyatro oyunu.
yok diyorum ben, benim bebeğim var.
Hiç mi yok? Ya olsun.
<laughs>
Kendi oyununuzu söyleyin.
Bebeğinize gidin.
Hmm.
Yani gerçekten bunu hani gülerek değil utanarak söylemem gerekiyor ama e, yani ah olur mu?
Tamam, buraya atarız. Estağfurullah.
Geçen hafta Tropikal Kapısı diye bir oyun izledim. E, çok güzeldi, tavsiye ederim.
Varmış.
Evet, Tropikal Kapısı.
<laughs> Tamam. Daha zor soru sormayacağım.
Tamam. Aynı soruyu ben de mi?
İstersen. İstersen.
Yani son aslında eski bir film ama yeni izledim sayılır. Öyle bir talihsizlik oldu. Manchester by the Sea'yi çok beklettiğim bir filmdi. Çok da bir ara hype'landı Twitter'da. Çok önüme çıkınca artık videoları, şeyleri artık bir izleyeyim dedim. Keşke ya izlemeseydim, biraz canım izlemez olaydım ama çok, yani beni çok e, ben normal filmden çok etkilenen birisi değilim yani.
İzlemez olaydım gibi bir şey demeyeceksiniz. <laughs>
Film diyorsun nihayetinde yani. Bir takım duygularını kenara koyup teknik izliyorsun böyle şey gibi ama o, o film çok yaralamıştı.
Evet, o güzel bir filmdi.
Canımı çok sıktı yani. Ee, böyle bir, öyle bir etkisi olmuştu.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür
Biz
<laughs>
Rica ederiz.
ederiz.
teşekkür ederiz.
Vaktiniz için iyi ki geldiniz.